I wanna rock right now.
Okay.
Evet, hepinize selamlar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Şeytan İşi Motovlog'dan hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekemiyorum. Ee, yani şimdi bu kamerayla ilgili bazı problemlerim, bazı sorunlarım olmuştu. Onları halletmeye çalıştım. Ee, halledemiyordum. Yani daha önce bu kamerayı kullanmış, motovlog çekmiş ama motovlog işini bırakmış kişilerle de iletişim kurmaya çalıştım ama sağ olsun adamlar iletişimlerini öyle bir kesmişler ki, yani bu işi öyle bir bırakmışlar ki ne videoların altına yorum yapılan, yani yapılan yorumlara cevap veriyorlar, ne de işte ne bileyim ee, e-mail adreslerinden ulaşabiliyorum. Ben de en son dedim ki artık buna bir çözüm bulmam lazım. Kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım. Öncelikle size sorundan bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir problemim vardı benim. Evet, kamera güzel video çekiyordu. Kameranın e, görüntü akışı gayet iyiydi. Sony aksiyon kamera kullanıyorum zaten. G P S'li, Wi-Fi'li bir kamera kullanıyorum. Yalnız şöyle bir problemim vardı. E, gürültü engelleme e, sistemi açıktı. Yani gürültü engelleme özelliği vardı normalde. Ama buna harici bir mikrofon taktığımız zaman gürültü engellemeyi otomatikmen iptal ediyor. Yani kendinden zaten üç buçuk milim bir jack girişi var. Ve e, ben üç buçuk milim jack girişine bir mikrofon takıp da bunu yakama taktığım zaman gürültü engelleme özelliğini iptal ediyordu. Bir de zaten stereo e, ses alma meselesi olduğu için stereoda da şöyle bir sıkıntı oluyor. Ortam seslerini çok fazla alıyor. Yani şu anda şöyle söyleyeyim size. Örnek veriyorum. Trafikteki sesleri, ortamın bütün o ses, yani gürültü kirliliğini tamamıyla alıyordu. Ee, buna nasıl bir çözüm bulurum diye araştırdım. Ya işte mikrofona ekstra süngerler taktım, işte gürültü azalsın diye falan ama yani gerçekten çok kaliteli bir ses alıyor ama gel gelelim gürültü engellemeyi bir türlü iptal edemiyordum. Daha sonra aklıma şey geldi. Dedim ki ya ben bunun sesiyle nasıl oynayabilirim? Yani bu videoların sesiyle nasıl oynayabilirim? Bunu düşündüm. Sonra kendimce bir çözüm buldum. Ben ee, Movavi video editör programı kullanıyorum. Movavi'de ee, gürültüyü engelleme özelliği diye bir şey söz konusu olmuyor. Yani gürültüyü azaltamıyorsun. Ama şöyle bir çözüm buldum ben de. Dedim ki ben buna bir çözüm bulacağım. Ee, ve ben bunu bir şekilde ayarlayacağım. Sonra sesle videoyu ayırma özelliğini keşfettim. Yani bu tamamıyla şeyin, e, o Movavi video editör programının kendi içinde bulunan bir özellik.
Ben de dedim ki sesle görüntüyü birbirinden ayırayım. Önce sesi düzelteyim. Daha sonra görüntüyle birleştirip tekrar görüntüyü e, işlemeye başlayayım. Sonra ne yaptım? Önce sesle görüntüyü ayırdım. Sesin equalizer ayarlarından tiz azaltma ve e, daha sonrasında parazit kaldırma diye bir özelliği var sesle alakalı. Bunların hepsini de yaptım. Sonra bin seksen altmış F P S'te editledim ve oldu. Size kısacık bir bölüm göstereceğim birazdan. Oradan zaten daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bu da benim videolarımın gürültüsüz daha iyi izleneceğini düşünüyorum. Sizler de birazdan yapacağım örneklendirmelerde e, buna yorumunuzu belirtirseniz çok sevinirim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Tabii öncelikle benzin falan alacağız. Onu bir halletmem lazım. Hava karardı. Akşam saati oldu. Artık çalışmaya başlayacağız. Biliyorsunuz kurye olarak çalışıyorum arkadaşlar. Saat sekizden sonra sokağa çıkma yasağı başlayacak. Bakalım nasıl görüntüler elde edeceğiz. Doğan Selex kendini yırttı vallahi, yırttı. Yani demem o ki arkadaşlar işte yani bu görüntüyü işlerken bu ortamın, daha doğrusu şehrin içinde olan o gürültü kirliliğini tam manasıyla hissedebiliyordum. Hatta diyordum ki ulan diyordum biz nasıl bir şehirde yaşıyoruz? Yani bu videoyu izledikten sonra gerçekten anlayacaksınız aslında biz nasıl bir büyük bir gürültü kirliliğinin içinde yaşıyoruz. Her şey çevre kirliliği, görüntü kirliliği değilmiş. Gürültü kirliliği insanı gerçekten çok rahatsız ediyor. Ee, evet şu ana kadar beni gürültü kirliliğini düşürmeden, yani videonun ses ayarlarıyla oynamadan izlediniz. Bakın şimdi de şu saatten, şu dakikadan itibaren beni bir müddet gürültü kirliliğiyle izleyeceksiniz. Hadi başlayalım. Evet, şu anda gürültü kirliliği temizlenmemiş hali, yani sesle oynanmamış haliyle beni izliyorsunuz. Motorun sesi aynı şekilde, çevrenin sesi aynı şekilde fazlasıyla bir gürültü kirliliği oluşturuyor. Farkındasınızdır umarım. Bakın şu anda ben mesela bekliyorum. Ee, yani bütün arabaların, şu karşıdan geçen arabaların falan bütün sesini e, bir nebze duyabiliyorsunuz diye umut ediyorum. <laughs> Yani bana hep öyle geliyordu, bilmiyorum. Ya ben bu işte çok pimpirikliyim ya da gerçekten böyleydi. Evet, bir müddet beni böyle izleyin bakalım. Bakalım hangisi daha iyi olmuş. Siz de lütfen aşağıda yorumlarda belirtirseniz. Yani abi sesle oynadığın zaman daha iyi oluyor evet, ya da hayır bırak orijinal sesiyle kalsın derseniz ben de ona göre bir video çekmeye başlayacağım. Ben de o şekilde video çekeceğim. Evet, yeşil yanıyor.
Bu arada neden uzun zamandır video çekmiyordum ona geleyim. Motosikletime yeni motor yaptırdım arkadaşlar. Tam manasıyla komple motor yaptırdım. Neredeyse üç yüz elli bin kilometre civarında olmuştu ve motorun artık kilometresi artıyor. Aktif olarak çalıştığımız için doğal olarak bayağı da artıyor. O nedenle e, bir türlü fırsat bulup da e, doğru düzgün bir motor yaptıramamıştık. Bugün tam manasıyla adam akıllı dört dörtlük bir motor yaptırdım. Evet, önce benzinimizi bir alalım. Selamünaleyküm. Adam bize duymuyor ki. Normal. Abi hayırlı işler. Evet, hala şu anda beni sesle oynanmamış halde, yani o gürültü kirliliğinin tam manasıyla hissedildiği şekilde izliyorsunuz.
Ne kadar vereyim abi?
otuz lira abi. <laughs> Nasıl satayım? Bir kuruş iniyor, bir kuruş çıkıyor. Bir kuruş iniyor, bir kuruş çıkıyor. Hocam buyur. Eyvallah.
Şunu vereyim abi.
Niye gerek yok abi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi beni şu ana kadar e, o söylediğim dakikadan şu, şu dakikaya kadar beni gürültü kirliliği engellenmemiş haliyle, yani o gürültü azaltma özelliğini videoya katmadan izlediniz. Evet, şimdi de Sesle oynanmış, gürültü azaltılmış haliyle izliyorsunuz. Benim sesimde bir kayıp olmuyor ama ortam sesleri ciddi manada azalıyor. Lütfen bana bu konuyla alakalı yorumlarınızı belirtirseniz ben de ona göre bir video çekeceğim. Hangisi daha iyi olmuş, hangisi daha güzel olmuş. Bununla alakalı bana bilgi verirseniz ben de ona göre e, yol haritamı belirleyeceğim arkadaşlar. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Ee, bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videoyu izleyenlerin birçoğu abone olmuyor. Yani abone olmadan izleyenler. YouTube elinden geleni yapıyor ben izleneyim diye ama sağ olsun sizler izledikten sonra abone olmuyorsunuz. Lütfen e, emeklerimize saygı mahiyetinde abone olursanız bana da destek olmuş olursunuz. Hayırlı akşamlar.